Arkadaşlar sonunda başardık. Görmüş olduğunuz gibi ekranlarda abone sayacımız var. Talha'cığım sağ tarafa koyarsan çok tatlı olur. 700.000 aboneye ulaştık. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten 531.000 abonede bir level serisini başlatmıştık. Ve ben 600.000 abone hedefi koymadan dedim ki kardeşim bir level content'i bitene kadar 531.000 aboneden 600.000 değil, 650.000 değil, tam tamına 700.000 abone olunca bırakacağız. An itibariyle bir level contentimiz de bitti. Hatta şöyle söyleyeyim, bu videoyu izleyip de hala katılmadıysanız hala bir şansınız var. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak hemen siteden üyelik açıp bir de üstüne ekranda görmüş olduğunuz çekilişe katılmayı unutmayın. Yaklaşık 20.000 katılımcı var ve bu videoyu izledikten 3-4 saat sonra muhtemelen çekiliş açıklanmıştır. Şimdiden kazanan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Yaklaşık 500.000 lira harcadığımız emeğin artık sonuna geldik. Umarım ihtiyaç sahibi birine çıkmıştır diyerekten siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de serisinden hemen videomuza girelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bildiğiniz üzere bundan 3-4 ay öncesine kadar popülerlik kasıp haftalık popülerlik sıralamasına giren ilk 20 kişiden birinin hesabına girip fulleme yapıyorduk. Normalde o seriyi yapıyorduk, sonra bıraktık. 4-5 tane kişinin hesabını fullledikten sonra bıraktık. Dedik ki neden tekrar yapmıyoruz? Bildiğiniz üzere yeni bir hesaba geçtik ve bu hesabın popülerlik sayısı az. Zaten biliyorsunuz şu an günümüzde istediğiniz gibi popülerliği istediğiniz yerden elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde profile giriyoruz. Profile girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi zaten son bir haftada çok güzel popülerlik kastık. Biz de dedik ki madem popülerlik kasabiliyorsak neden haftalık sıralamaya giren birinin hesabını seçip artık fullemiyoruz? Eskiden olduğu gibi şimdi böyle bir şey yapacağız. Toplam popülerliğimiz 6.620 milyon. Yani bu ne demek kardeşim? Bunu her türlü 5-10 günde 20 milyon 30 milyon yaparız. Ve şu an siz bu videoyu izlediğinizde haftalık popülerlik sıralaması sıfırlandı. Yani 1K, 2K, 3K, 4K, 5K popülerlik atıp da bu sıralamaya girebilirsiniz. Haftalık sıralamada ilk 20'ye giren kişilerden sadece bir kişiyi seçip pazar günü onun hesabına girip arkadaşlar fullleyeceğiz. Yani buraya 2-3K popülerlik atıp da girebilirsiniz. ID'mi Talha hemen şu karışım hem sol üstte hem de ekranda kocaman çıkartırsan çok tatlı olur. 555 433 37 51. Hani illa hani hesap fulllemek için değil de varsa böyle biriktirdiğiniz, efendime söyleyeyim bak 4 tane mesela şey var, buzu. Yolluyorum. Zaten şu an galiba 10K atıp bile sıralamaya girme imkanınız var. Şunları elinize ne kadar varsa yollamayı unutmayın. Biz şu hesabın popülerlik sayısını arttırmaya çalışalım. Oyunda zaten dilediğiniz sandıklardan, çarklardan, nihai setlerden istediğiniz gibi popülerlik kasabiliyorsunuz. Bakın en güzel örneğini verecek olursa kardeşim banknot çıkıyor. Efendime söyleyeyim. Aa bak burada buz var mesela. Nihai setten direkt araba çıkıyor anasını satayım ya. Buradan bir Heh.
Abi
Sana şöyle söyleyeyim mi?
Heh.
Bir tane çocuk gelmiş 10 ucuya gidip 50K popülerliği almış.
Kardeşim al, o çocuklardan bir tanesi de benim. Bak 2K popülerlik. Tabi bazen böyle de olabiliyor ama size çıkarsa mutlaka arkadaşlar yollamayı unutmayın. Molotov çıktı. Bu arada ön deneme yapıyorum ha sadece. Oğlum sakın bir şey verme sakın. Heh, şöyle açıyorum. Bana bir araba versene, bir araba. Bir şey deneyeceğim. Lan araba araba.
Altıda toka var.
Bir sonraki pazar günü haftalık sıralamaya giren bir kişinin hesabını fullleyeceğiz. Şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zaten telefondan izleyenler hemen ekranı şöyle dik çevirirse kardeşim video küçülecek. Oradan like'ları, abonelikleri ve bildirimleri kontrol ederseniz çok tatlı olur. O zaman seri bir şekilde hesabımıza geçelim. Lafı hiç uzatmıyorum. Direkt hesabın ID'sini alıyoruz. Abi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde hesap.com.tr'ye girdik. Hemen sizlere çekilişlerden bahsediyorum. Asıl katılmanız gereken çekiliş tam olarak buradaki çekiliş. Şu an 19.285 kişi katılmış. Açıklamayı bırakacağım linke tıklayarak seri bir şekilde üyelik açıp hemen çekilişlere basıp buradan istediğiniz çekilişe katılabilirsiniz. Bizi ilgilendiren yer PUBG Mobile UC kısmı. 9000 liraya yakın bakiyemiz var. Hemen bu hesaba abi 16.200 bu etapta atalım. Daha hesaba bakacağız, eksiklerine bakacağız ve ayrıyetten hesabın birazcık birikim var. Onları da aradan çıkartacağız. Şöyle 16K UC'miz hayırlı olsun. Siz de bu şekilde gönül rahatlığıyla alışveriş yapıp çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar hemen sizlere olayı anlatıyorum. Bildiğiniz üzere bizim bir yan kanalımız var. Oraya PUBG Mobile dışında istediğiniz her türlü oyunu çekiyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka oraya gidip oraya da her gün video atıyoruz. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kardeşim link açıklamada, seri seri. UC'miz gelene kadar hesabın şöyle dışına bir bakalım. Hesabımızda işgalci var. Belli ki Mythic açılmış. M762'miz var.
Yani girilmiş bir tık.
Şöyle bir çantamız var. Güzel, fena değil. Hemen abi seri bir şekilde envanterden başlayalım. Envanteri açtığımızda hocam RP'den gelen destanslarımız var. Onun dışında bak bu arada malzeme sandığına gelen okyanus gözcü setini çıkartmış.
Malzeme sandığına gelmemiş miydi bu?
Bunu şansa bala çıkartmıştır. Bu her baba yiğidin çıkartabileceği bir şey değil.
Bence tek onu da almıştır bunu abi.
Muhtemelen. Onun dışında oğlum bir dakika. Full RP mi lan bu? Aa, full RP.
Genel RP.
Bunlar zaten şey diye biliyorum. Bu başarım destansı. Bu da as veya taç olunca veriyordu.
Evet abi.
Yani hesapta bir tane Mythic seti var. O da işgalci. Reisin fazla mezarcı izliyor muhtemelen. İyi iyi, güzel. Onun dışında şöyle aşağı doğru inelim inelim inelim. Ekstra bir şeylerimiz var mı? Hemen bakıyoruz. Zaten arkadaşlar seçtiğimiz hesap emin olun fullenmeye değecek bir hesaptır. Kasklara geldiğimizde hiç destansı kaskımız yok. Görmüş olduğunuz gibi full efsanevi kasklarımız var. Başlıklara geliyoruz. Burada gene RP dışında hiçbir şekilde destansı başlığımız yok. Sezondan gelen destanslar var. RP'den gelen destanslarımız var. Bu da RP değil mi lan? Ha bu yok şey.
Taç olunca.
Aynen. Doğru. İniyorum aşağı doğru. Ekstra bir şeyimiz var mı? Yok. Gözlüklerde bakıyorum. Göz bandı falan onlar da yok. Maskeye geldiğimizde 3 adet destansı maskemiz var. Bunlar da RP'den gelme. Hemen aşağı doğru baktığımızda buralarda Allah'a emanet. TDM kombinlerinde hocam bir krevdir efendim. Krev?
Ne alaka abi?
Pardon. Aa, Walker diyecektim. Krev o araya karıştı, araya karıştı. Olur öyle şeyler. Walker setimiz var. Güzel, iyi haber abi. Bunun bir de alt olsa bence yeterli. Çantalara baktığımızda gene efsanevi çantalarımız var. Allah'a emanet. Pantolonlar. Hocam Krev'in altı aslında bu da gidiyor ya. Yani pek gitmiyor ama iyi.
Krevin 6 abi.
Krev'in altı aynen kardeşim. Krev'in altı. Walker'ın şöyle altı var arkadaşlar. Bu da güzel. Bu da iyi. Yani fena değil. Ayakkabılara geldiğimizde ise bildiğimiz klasik ayakkabılar. Ucem geldi mi? İlk 8100'üm gelmiş. Güzel güzel. Daha bir tane daha gelecek. O sırada bu hesabın sadece o olayı yok arkadaşlar. 10 yaşında bir takipçimizin hesabını fulllemiştik. Şimdi rekor geliyor 8 yaşında. Zaten biz böyle yaşı küçük olanların 2 tane galiba. Bununla birlikte 2 tane olacak. Bu da 8 yaşında arkadaşlar. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bu hesapta totalde 441 adet klasik sandık kuponumuz var. Buz diyarı çıkartmaya çalışacağız. Çıkmazsa da biliyorsunuz maskara sandığına gideceğiz. 4 tane malzememiz var. 118 tane premium var. Maalesef premium açamıyoruz çünkü 120 tane daha varmış burada. Bizim arkadaşımız açmış bunu. AKM'yi almış. Yarım adet malzememiz var ekstra. 5 tane modifikasyon var. Burası da bu şekilde. 3-5 tane motordur. Bir tane.
30 tane.
Oh be oğlum, 7 tane 15 günlük kartı var. Bir tane.
Birikim yapanlardan.
Maşallah maşallah maşallah. Gayet güzel arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Gelelim arabalara. Uazımız bomboş. Oğlum pick-up bomboş. Sedan bomboş. Ananı avradın. Motosiklette 4 tane skin var. Gene anlayacağınız hak eden birinin hesabını fulluyoruz. 9 tane destansı amblemimiz var. Aslında bunu bir 10 yapıp veya 12 yapıp şey alabiliriz. Buz diyarı seti alabiliriz. Bu sırada UC'lerimiz gelmiş.
Abi.
UC bonuslarını toplamadan önce hızlı bir şekilde atölyeye girelim. Hesapta toplamda 11 adet silahımız var. Hemen en alttan başlıyoruz. M24'ümüz var 4 seviye. M7'miz 4 seviye. Minimiz 1. AKM 1, MG'miz 4, Palamız 1, UMP 3 mü? Çok güzel, çok güzel. Arbelet 1, DBS'i de bastım da. DBS basılır bu arada ya.
Abi ama çocuk elinden geldikçe geliştirmiş.
Evet bu arada oğlum M7'yi basmış.
Acayip de malzeme biriktirmiş yani. Hem onları basmış.
M7 basmış, M24 basmış, MG basmış mı? MG'yi de basmış, UMP'yi de basmış.
Ben şeyi anlamadım.
Bunu ben hallederim bu arada. Bunu hallederim. DBS'i basarız bu arada.
M7 yeni gelmedi mi abi? Ne ara basıp 4 tane materyal aldı?
Bir de üstüne 9 tane de amblem kasmış. Çok iyi, çok iyi. Gayet iyi arkadaşlar.
Bu çocuğa helal olsun.
Vallahi helal olsun. Bir de üstüne birikim de yapmış. RPS açık mıydı? Bakalım hemen. RPS 3 seviye.
Açıktı abi.
1126 mı? Ciddi misin sen? Gayet iyi. Gayet iyi. Boya eksiğimiz kalırsa direkt buradan hallederiz. Olur da boyalık bir sıkıntımız kalmazsa, modifikasyon olursa, hatta modifikasyonu ben erkenden alayım. Erkenden alayım. Bu lazım oluyor.
UC artarsa abi çocuğa da bir saç.
Aynen olur.
Saçı yok garibandır.
Saç mı? Olur, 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 olur. Sadece hesap sahibine şunu sormak istiyorum. Mythic'ten ne istiyor? Hangi set istiyor hadi? Onu sorsana. Biz de o sırada arkadaşlar satın alma hediyelerini alalım. 2 tane amblem buradan geliyor. 11 oluyor.
Bir tane kaldı.
Sana bir şey diyeyim mi?
25 tane açınca da bir tane veriyor.
Bence evet buz diyarı setini alalım. Bak vallahi buz diyarı setini alalım. Şuradan 1.5 UC'mizi çektik.
Abi ne Değil mi?
2 malzeme var. 4 tane vardı. 2 daha ekle. 6 tane oldu.
6 oldu.
Çok iyi. Dinliyorum. Sendeyim.
Abi şimdi buz yerini çıkartırsak gidelim buz yer setini alalım. Çıkartamazsak çocuğa bırakalım. Ne alacağını.
Olur olur. O da mantıklı. O da mantıklı. Gayet mantıklı. Şu an 17 hatta 18K'ya yakın UC'miz var. Envanterimizi açalım. Arkadaşlar şöyle UC şans paketimizi açıyoruz.
700K özel.
Temennimiz hani aynen 700K'ya özel. Temennimiz 4800. 3000'e bile okey. 3000'e bile okey. Haydi bismillah patlattık.
6000
2400 20K oldu mu? Tam 20K'yı görmüş.
İdare eder.
Güzel güzel güzel. Gayet iyi gayet iyi. Fena değil. Ben diyorum ki abi direkt Mythic'te 25 tane açılım yaptığımda bana bir amblem verecek. Ben direkt
Bu arada Yasin, info geldi çocuktan. Maske alabilirse işgalcinin iyi olur diyor. Bir de yeni gelen ışıklı set var ya, ismini bilmiyorum diyor.
abi yok, hayır hayır, onlar olmaz, onlar olmaz.
Hayda.
Hayır hayır hayır. İlk defa bir takipçimizin isteği dışına çıkıyoruz. Çünkü kardeşim sen rahatta kal ya. Al ilk onludan tamamladık. Bitti. Hayır, o şekilde olmayacak abi. Daha farklı bir olay yapacağız. Daha sağlam olacak. İşgalci maskesiyle bizim işimiz yok.
Bir tane daha iyi.
Çünkü hesaba buz diyarı çıkartacağım ben. 400 sandıkta.
Abi bir şey söyleyeceğim. Oradan bir 14 tane daha açıp bir tane daha alsaydık. Yarım kalmasaydı orada.
Oğlum bir tane amcan olacaktı ki. Şu anlık kalsın, UC lazım olacak.
Abi
Buz diyarı çıkartamazsan maskara açmam lazım.
tamam,
He. Haberin var değil mi?
var var.
O yüzden yani şurada 500 UC'nin bile lafını yapmam lazım ki hesabı sağlam bir şekilde dizelim.
Yapacağız ama. Şeyler.
Buz diyarı setini çektik. Şimdi umarım hesaba uğur getirir. Hemen şuradan abi seri bir şekilde ne tutmuş? Buz diyarını zaten dilekte tutmuş lan. Bunu seri bir şekilde 4.5 katı yapıyoruz. Şunu birleştirelim. Buradan da zaten ekstra puan birikecek. Hadi oğlum, umarım en erken şekilde çıkarsın. Serisinden 5 tane tekli vuruyorum. Abi biraz zor ama imkansız değil.
Ekran almamız yok mu?
İmkansız değil. Onu da söyleyeyim.
Abi totemi hemen vereyim alıp gidelim mi?
Alıp gidiyoruz.
Şimdi tam böyle olmaz ki.
Heh, sen neyim?
Abi ekrana bir şey patlayana kadar tekli bas.
Aa, okey. Okey. Mantıklı mantıklı. Arkadaşlar ekrana bir şey patlayana kadar ne bileyim buz diyarı olabilir. Seri seri tekli tekli basacağız. 400 sandık yani imkansız değil ya. Hadi oğlum. Bir şey patlarsa inşallah. Ha gayret. 1.8 katına kadar çıktı. 1.8 devam et. Rüya katili çıktı. Hemen ardına bir tane onlu yapıştırdık. Çıkmadı. Tekrar şey yapalım. Bir tane bir şey patlayana kadar devam edelim. 2.7 katına çıktı. Hadi oğlum seri seri şu dilek hakkımızı dolduralım da seri seri buz diyarımızı alalım. Haydi oğlum tekliden yaptın o sporu be. İşin garip tarafı ekrana bir şey de patlamıyor ha. Hadi haydi.
Bir buz diyarı patlat gidelim biz.
İnşallah inşallah ya buz diyarını verirse maskarayla uğraşmayacağız ya.
Hesap sahibi zaten.
Hadi oğlum. Zaten
Hesap sahibi zaten garibandır.
maskara gerek yok maskaraya hocam. Buz diyarı iyidir. Böyle tek tek de açarsak bize muhtemelen bir şey vermeyecek. Vurdum bir onlu. Gene aynı seti verdi. Teşekkürler, teşekkürler. Haydi oğlum. Seri seri dolduralım. 4.5 katına çıktık. Yapıştırdın oradan. Patlattın hemen. Başlık çıktı. İşte. Hadi abi 336 sandık. Vermedi bir şey.
Bu değer vermesi bile şu midilli.
Abi at mat değil de bize direkt şey lazım.
Midilli diyorum şu at.
Bu zaten çıkmıyor ki. Oğlum klasik hani kupon açarken vermiyor destansı demiştik.
Abi belki verir.
Hayır öyle bir şey yok. Oğlum manyak mısın ya? Lan kupondan kim destansı çıkarmış?
Dediğin şimdi alacağız. İyi izle. İyi izle abi.
Hayır buz diyarı çıkar gene de destansı çıkmaz. Bu her zaman böyleydi. 4.5 katını doldurduk. Tamam doldu abi. Hadi bismillah. Şöyle bir 6 tane tekli vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ardına 10'lu çanta mı? Cidden çanta mı hocam ya? 4.5 katını doldurmuşuz. Ver bir şeyler. Yap o sporu. Şu bara bakıyorum. Gözüm direkt barda ya. Zaten çıkarsa bar direkt sıfırlanacak. Thompson aldık. Thompson aldık.
Anladın değil mi abi?
Hocam. Hocam. Hocam yapma hocam. Devam et. 180 tane kaldı. Hadi. Hadi yap bir krallık. Ya tekliden hocam bir şey çıkmıyor ki derken. Hocam buz diyarı. Hocam. Ha gayret ya. Tamam. Vurduk bayağı teklik. Gelelim. Yapıştırdım bir onlu. Çıkmadı. Geldik. Vurduk. Gene çıkmadı. Hadi lan, hadi lan. Son 120 sandığa gidiyoruz gibi asil gençlik. Oğlum başta çıkmadım bunu. Ah hadi hadi oğlum. Hadi 120 sandık. İmkansız değil. İmkansız değil. Vallahi değil. Yani yaparız. Yaparız. Niye olmasın?
Yapmışlığımız da var.
Var var 90 tane kaldı. Bu kadar açmışken vermemezlik yapma be oğlum. Gene bir tane başlık çıkarttık. Son 50 sandık. Hadi. Lan hadi 30. Son 10 sandık. Son 10 sandık. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Bir tane benim için vursan abi.
Bekle. Onu şöyle son abi sonu izleyiciler için vuruyorum. Geliyorum klasik. Geliyorum klasiğe. Yapıştırdım. Anla ki.
Okey.
Şöyle tekrardan birazcık bir iki tane vuracağım. Hani belki bir ihtimal. Hatta 500 UC'ye kadar devam edebilirim ya. Bekle. Şöyle belki tekliden. Hadi oğlum. Son. Yok. Yok abi yok. Zorlamanın hiçbir mantığı yok diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz galiba ya.
Eylem abi bence biz maskaraya geçelim ya.
Değil mi? Geçek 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 geçek. Anla ki, anla ki arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Denedik en azından. Denedik. RP puanımız kaçtı? 1200'dü. 2936'ya kadar çıkmış.
İyi.
Şimdi gelelim en illet yere. Malzeme konusunda hiçbir problemimiz yok ama bize yıl dönümü...
Seyirci atsın gidelim nihaiye.
Ya aynen direkt maskarayı atsın. Direkt fulllemeye geçelim ya. Gene aynı taktik, eşya patlayana kadar buradan devam ediyoruz. Ki burada patlama oranı birazcık daha fazla diye umut ediyoruz. Hadi oğlum.
Tamam, kırmızı burun çıktı garanti ödülden. Gelelim şimdi. Hop hop bastık bir tane onlu. Umarım en erken şekilde maskara M4'ü falan aradan çıkartırız. Set met atarsa tatlı olabilir. Ama garanti ödülünden ne verecek?
Maskara atsa zaten yeter.
Oğlum seti vermeyin ya. Seti vermeyin hocam. Set lanet bir şey ya. Devam ediyorum tekliden. 7 tekli yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan da ekstra popülerlik kasıyoruz bu arada. Bunları da en son atacağım. Haberiniz olsun. Vurdum bir onlu. İçimden bir ses bu hesaba sanki maskara çıkartamayacağım. Yani çıkartamayacakmışız gibi duruyor ama onu halledeceğiz. Halledeceğiz.
Abi bizim girdiğimiz bütün hesaplarda maskarayı aldık.
Var evet. Bu arada alamadığımız hesap yok ama şimdi büyük de konuşmamak lazım. Büyük de konuşmamak lazım da. Hocam bana M4 ver. Ben Mirado istemiyorum. Maskara seti istemiyorum. Bana sadece şu M4'ü ver. Evet, bizim mesai başlar. İlk barımızı doldurduk. Bakalım ilk barımız nasıl gidiyor? Göreceğiz. Hemen şöyle patlattık. İki malzeme. Aa, çok iyi.
Tamam güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Fena değil. Fena değil. Vallahi fena değil. Vurdum bir onlu. Hadi oğlum. Şöyle güzel güzel ver şunları aradan çıkartalım. Yani bir...
Bak çıkanları söylüyorum. Maskara seti çıkacak bu işin sonunda. Bir de M4'ü.
Allah Allah.
Evet.
Al sana kırmızı burun.
Öyle mi olmuş?
Öyle mi olmuş? Vallahi öyle mi olmuş?
Vur 5 tekli.
5 tekli. Tava geldi. 2, 3, 4, 5. Bir tane de benden 6. 7 oldu. Araya kaynar. Geçli direkt vuracağım. Merak ediyorum. Geçli yapıştırdık. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Anlıyorum.
O zaman bir tane daha patlayana kadar devam edelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 10 tane tekli vurdum diye 10 tane tekli vurdum diye bana ne diyecekler biliyor musun?
Abi 650 olana kadar şey yapalım.
60 UC zarara girdim. Hocam 60 UC sence problem mi? Problem burada giden gençlik gençlik.
Problem abi.
Hadi maskara M4 at. Bonustan maskara M4 istiyoruz. Daha da bir şey istemiyoruz.
Boyaya bas abi al git.
Oğlum boya değil. Boyaya basınca full boya atıyor. UMP'yi de çıkarttık. Güzel güzel, gayet iyi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle tekten bir şey çıkartamaz mıyız ya? Onu düşünüyorum.
Yine aynısı çıktı lan.
Anlıyorum.
Ya hocam başlık başlık bizi uğraştırma başlıkla ya. Vallahi sevinemiyorum. O kadar hesap fullledik ki yemin ederim buna sevinemiyorum. Ben M4 istiyorum. Maskara M4 der gideyim fullleyeyim ya. Modifikasyonlar zaten onu bulmuştur.
Ben de paramı geri istiyorum abi.
Sen çok zor bir şey istiyorsun derken başlık verdi. Daha da dönmez herhalde. Aynen, daha da dönmedi. Anlıyorum, anlıyorum. Devam edelim. Vurdum bir. Bir şey patlayana kadar gene devam edelim. 4, 5. Soytarı maskesi. Okey. Bir tane daha vuracağım ki şey olsun. Geç kapatayım. Tamam. Yapıştırdık. Haydi oğlum. Ver şunu gidelim ne olur.
İzliyoruz. Bir tane sarı. Sarı yok. Sarı yok beyler. Vallahi sarı yok. Abi geçli iki tane ard arda onlu vuruyorum. Bir motosiklet geldi. Hemen bir tane daha yapıştırıyorum ardına. Yapıştırdım. Evet. Modifikasyon kaç olmuş?
Abi Yasin'in totemi hatırlıyor musun?
11. Gelelim buraya. Yasin'in totemi yapmadan önce kastırmayı şu an yapamam.
Kastı.
İstesem de yapamam. Ama şöyle bir şey deneyeceğim. Tüm silahlara basıyorum. Heh, boya. Evet. Boya serüvenine başladık.
Boyaya basmadı.
Boyayla olacak iş değil. Boyaya basınca vermiyormuş gibi hissediyorum. Geç kapattım. Geç kapattım. Yapıştırdım. Haydi oğlum. Abi ver şunu.
Şu an çıkartma ölüm mesajına mı getiriyor?
Evet çıkar. Şu an M4 çıksın direkt ölüm mesajı. Malzeme tamam, malzeme. Çantada la. Maske de lazım değil. Maske de verme. Oğlum 3 tane döndün Allah aşkına ya.
Ben şeyi gördüm. Bir onlu da iki.
3 4 destansı değil mi?
Evet.
Çıkartan var. Çıkartan var, doğru. Peki o biz miyiz? Değiliz. Değiliz. 6 tane tekli, sonra full onlu.
Olmayalım abi.
3 4 5 6. Şöyle yapıyorum. Kapattım. UC yerine girdim. İade fırsatımız var da. Onun da farkındayım. Gelelim şöyle 1 2 3. Abi yapma abi. Abi ver şunu ver. Ver şunu ver şunu. Çok bir şey istemiyoruz ya. Bonustan ver. KDV'den ver. Vergiden ver. Bir şeyden ver. Ha gayret. Ha gayret. Yani çıkan destanslara vallahi sevinemiyorum. Tava. Ha, mesela tava yerine maskara seti ver. Başlık. Hani bunlar olmamalı hocam. Bunlar olmamalı.
Abi
Yasin'in taktiğini yapıyorum. Bekle. Her hepsine basıyorum.
tam bundan sonra da boyaya da basalım.
Bunlar da dahil. Böyle bastım. Boya atacak. Boya atacak. Al. Al sana, al sana boya.
Ben sana veriyorum. 6 tekli bir onlu yap.
Bekle, dur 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 dur. Sana bir şey diyeyim mi? Maskarayı 5'e kadar çıkarma imkanımız var ha. Şu an kaç tane oldu? 11 oldu.
İlk başta bir maskara alalım abi.
Modifikasyondan da gelecek 12 malzeme. Çok iyi, çok iyi. Ne yapalım? Ne istiyorsun?
Bir maskara abi ya.
Tamam, ben de onu istiyorum da vermiyor ki.
Ona
Bak al işte. Ben bunu istemiyorum.
bir tane daha
Bunları istemiyorum. Bana bunları verme. Ben M4 istiyorum oğlum. Bunları ne yapacağım ben ya?
abi oyun seninle dalga geçiyor bildiğin.
Al. Tek onlu da iki destansı. Ama işimize yaramıyor arkadaşlar.
3-2 istiyorum.
Bize M4 lazım ya. Böyle size çok soluk geliyor olabilir ama vallahi lazım değil bunlar. Bak oğlum.
Dalga geçiyor abi oyun bizde ya.
Allah. Lan M4'ü versen oğlum. Aa, ver M4'ü. Şimdi maskaraya falan atacak. İş, vallahi başımıza iş alacağız.
Abi oyun bizi duyuyor. Ne yapalım?
Bak al işte. Al işte. Aa, maskara sırt çantası. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. O kadar destansı çıktı. Yemin ederim sırt çantaya daha fazla sevindim diyebilirim. Bu arada kaç tane destansı aldık lan? Böyle açıyoruz.
Abi 5
İyi gibi, devam et.
Şu an açılım iyi de M4'ü ver hocam.
herhalde.
M4'ü ver. Hemen 4 tane tekliye barımızı dolduruyoruz. Bunun üstüne.
Abi oyun seni duyuyor. Şey de şimdi M4'ü istemiyorum de.
Bak bunun üstüne M4'ü verme. Bana buradan ne ver? Skarel ver. Skarel.
Bak dedim istemeyeceğim.
Bak abi ben biliyorum.
Şu bak video şu an kaç dakika bilmiyorum ama videonun son 1,5 dakikası o, yani videonun en hit yeri diyebilirim ha. Bu kadar ya, bu kadar abi. Ben kaç tane destansı çıkarttım? Bir ona bakmak istiyorum.
5 herhalde.
Biz bu hesaba girince bu hesabın destan sayısına bakmadık. Ama bu hesap sen biliyorsun Adem, kaç destansıydı? 38 miydi?
37 mi 36 mı ne öyle bir şeydi.
Öyle bir oğlum biz kaç tane çıkarmışız lan? Hay maşallah.
Drop destansları al.
39 herhalde abi.
Bak şu var, şu var. Ananı avradını.
2.
Abi şu başlığı çıkar.
Başlığa gir abi.
Başlığı al. Bir tane başlığımız var aynı zamanda.
3, 4, 5. 5 tane almıştır abi.
1, 2, 3. Set var 2 tane 5. Bu buz da var. 6.
6.
6 tane. 6 destansı almışız ve bu destansların hiçbiri boş değil arkadaşlar. Ben en çok şuna sevindim. Yemin ederim var ya, diğerleri umurumda bile değil. Şu benim için kritik noktaydı. Maskara M4 aldık. Seri bir şekilde fulleme kısmına geçiyoruz. Gel abi şöyle mevcut dedim. Nerede M4? Burada. Hocam şöyle seri bir şekilde basıyorum. Eğer son görünüşü hani böyle bakarız. Olabiliyorsa yaparız. Olamazsa bir şekilde ayar çekeceğiz. 3 seviye yaptık.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
O benim dediğim doğru abi herhalde ya. Oyun bizi dinliyor. Biz ne istersek onu vermiyor.
Kardeşim bence oyun var ya, bir kahpelik yapıyor ufaktan ya. Sonunda galiba dropları açtı.
Evet.
2 tane malzememiz var. Bize 3 tane lazım. Bunu birleştirirsek
Bir tane haftalıktan alalım.
haftalıktan alırsak aynı zamanda şöyle arkadaşlar. Ne olacak? Geriye bir tane lazım. Bir malzeme. Onu da şöyle yapıyoruz.
Bunu nereden alsın?
2 tane 1800 1800 306 25 uca verdim. Verdim. Kaç modifikasyon oldu? 5. 5 tane daha modifikasyon bulursak baba hayırlı olsun. Bu kadar basit. Şimdi buradan çıkıyoruz. Seri bir şekilde nihai sete geçiyoruz. Buradan kasabildiğimiz kadar şeyi kasacağız. Hem de ufaktan popülerlik kasacağız. Siz de umarım böyle açıp 7 oldu. 7 oldu. Tam olarak bundan bahsediyorum.
Diyor ki abi böyle.
Hadi oğlum şu teklilerden 30 UC 30 UC bir şeyler ver bize. Ha gayret. Yüzük mesela popülerlik. Allah bereket versin. Bunları kasıp kasıp arkadaşlar seri bir şekilde ekranda çıkan ID'ye atabilirsiniz. Animasyon geç kapattım. Son 4K UC'miz kaldı. 50K popülerlik çıkmaz mı be? Heh. Vallahi bir 50K popülerlik çıksa mükemmel olur.
Çıkar ya.
Bunu da aldım. 8 malzeme oldu.
Son iki kaldı.
Aa yo son 1'miş.
Bir tane kalmış.
Son 1. Çok iyi. Çok iyi. Hemen vurdum bir onlu. Ya, çıktı çıktı çıktı.
Aldık.
Ama devam edelim. Devam edelim. Şu barı bir dolduralım. Araba çıktı. Güzel güzel. Hani belki nihai set falan atar.
İyi.
Ya, tamam bunu zaten atacaktı. Atacaktı. Tüm UC'nin hepsini burada kullanalım ya.
Oh, set.
Nihayet
Abi FAMAS ya, iyi, fena değil, fena değil, fena değil. Ulan seti atsa var ya mükemmel olurdu da işte anla ki, anla ki. Devam ediyoruz. Bir tane daha modifikasyon çıkardım.
Abi bir sarı ekran daha gelecek.
Sarı ekran değil de güzel popülerlik geliyor. 6 tane daha geldi. Vur, avramıyorum. Şöyle yapıyoruz. Tekliden devam ediyoruz abi. Bir modifikasyon. 50k popülerlik, hani bir 50k popülerlik hocam. Hocam. Ha gayret, ha gayret.
50K çok tatlı olur.
Son 3 tane 2K geldi. Bir tane daha. Okey. Okey. Fena değil. Şuradan hemen solda ödüllerimizi toplayalım. Geçiyorum bunu. Bunu da aldık. Famas'ta hesabın ekstrası oldu. Güzel.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Buradan bir paraya alacak bir şey yok. Bence orada bir 50K gördüm.
Aa, şu mu? Doğru. Doğru.
He.
Doğru. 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 Arkadaşlar sırf hani popülerlik mevzusu olduğu için videonun amacı. Ben bu popülerliği alıyorum. Hem de size bir nevi göstermek amaçlı.
Mücevher parçacıklarıyla da var abi.
O şu anlık kalsın, çocuk belki açar oğlum, tekli tekli lazım olur. Bir şeyler ayarlar çocuk kendine. Ona o kadara gerek yok. Hemen seri bir şekilde abi envanteri bir açalım öncelikle. Gelelim şuraya 13 taneyi birleştirelim. Hop şöyle 5 oldu. Zaten maskaranın asıl olayı 5 seviye olmasında abi. Bak 5 seviyede bastın, son görünüş. Dilimili böyle yavaştan çöküyor. Asıl olayı bu. Güzel. Bunun üstüne bir de buz diyarı. Çocuk işgalci seviyor değil mi? İşgalciyi taksak. Yani fena değil gibi.
Bir 6x olsa var ya.
Fena değil gibi takar onu.
Tam mezarcı.
Onu halleder, onu o halleder. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl amacımıza. 555 433 37 51. Buraya oyuncu arama kısmına bunu yazdıktan sonra gelelim şimdi aldığımız popülerliklere. Hocam bakalım totalde kaç K popülerlik atmış olacağız. Şöyle bir 6 tane yollat. Geliyorum buraya. Muhafız etkinlik. Buradan 14 tane kasmışız. Çok iyi. Bir 36 tane şey gördüm.
Maşallah.
Buz gördüm. Hemen şöyle 31 36 yaptık burayı da. Etkinliğe girdik. Bir tane şundan var. Yolladım. Ekstra asıl bombamız burada. Kalp yolladık. Yapıştırdık. Şu an totalde kaç K yollamış? Bakalım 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 nerede?
74K.
75K. Biz 75'e yuvarlayalım bunu. 75K popülerlik direkt 7. sırada. Tabi siz bu videoyu gördüğünüz zaman sıralamada kimse olmayacak. Hızlı bir şekilde girip popülerlikleri mutlaka atmayı unutmayın. 7 tane arabamız vardı yanlış olmasam. Onları atmayı unutmuşum. Şöyle geldik buraya. Hemen buradan 7 tane tıkladık, arttıralım. Buradan da 14K popülerlik geliyor. Kalbi koyduk, yolladık, gönderdik.
Maşallah.
Güzel. Kaç K oldu? 74K'dan 88. Ya 100K'ya düz yuvarladık. Bu kadar basit arkadaşlar. Hesaba kısa ve öz bir şekilde anlatalım arkadaşlar neler yaptığımızı. Buradan ilk olarak Mythic Force'dan buz diyarı seti aldık. Ondan sonra efendime söyleyeyim klasik açtık baya. Klasikten hani buz diyarı çıksa daha tatlı olabilirdi ama çıkmadı.
Evet.
Olur öyle şeyler. Gittik 5 tane destansı çıkarttık. Bir de üstüne maskara M4'ü UMP çıkarttık.
UMP.
Maskara sırt çantası çıkarttık. Onun dışında bir de bizim RP puanlarımız var. Aslında 4000. Buradan da bir tane şey çıkartabiliriz ya.
Dümenden bir iki destansı.
Dümenden, hani dümenden değil de şunu verirsem nerede o? Şu çok fena bir şey.
Abi banlamayı yapsana istersen.
Destansların hiçbiri yok. Hiçbir şey yok bu hesapta.
Ne alırsa kâr zaten.
Aynen, ne alırsan kar.
Hmm.
Öyle düşün oğlum. Banlama bazen yapmamak gerekiyor. Bak 6.
Derken
destansı. 6. destansı. Tam olarak bundan mı? Oğlum hesabı destansı gösteriş yapacağım ha. Utanmasam vallahi destansı gösteriş olacak. Lan bir iki tane daha atsa aslında düşünebiliriz de. Hadi oğlum. Hadi. Yapma şunu.
abi bir destansı daha gelirse abi destansı gösteriş oynayalım mı?
At işte. At işte. Bakılır. Bakılır da hocam.
Takip yapıp.
Hocam gelmen lazım. Vurdum son onluyu. Ah be.
Çıktı sandım değil mi abi?
Anla ki, anla ki. Kaç destans oldu totalde bununla birlikte?
45.
Ha, burası var. Açtık. M7. Bu arada bu M7 güzel de işte. İşte anla ki. Olur öyle. Olur olur. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar elimizden gelenin en iyisini yaptık. Şu an hesabın total destan sayısı ise 45'i kadar görmüş. Artık diğeri sende kanka. Sen halledersin burayı. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Şimdiden kesinlikle bir level çekilişine katılmayı unutmayın. Videodan çıkmadan önce de mutlaka birer like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanet. Bay bay.